Ripple XRP yepyeni bir rekora mı gidiyor? Bu çok özel videomuzda sürpriz bilgiler. Işık hızında en özel airdrop kripto test videolarını yayınlayan, tanıtan, inceleyen kanaldan merhabalar efendim. Bugün çok ama çok özel bilgiler vereceğim. Video sonuna kadar bekleyenler görüyor olacak. Ve böyle özel videoların devamı için beğenip aşağıdan abone olmayı unutmuyoruz ve geçiyoruz. Pazar şu an çok ama çok hareketli. Bitcoin tarihi zirvesini geçtiğimiz 2 hafta önce aldı ve 120 bin dolar seviyelerini geçti. Ethereum aynı şekilde tarihi zirvesini 23 Ağustos'ta yıktı ve çok iyi gidiyor. Ve aynı şekilde Ripple XRP geçtiğimiz aylarda davası düşmüştü ve ondan beri daha bir güzel yükselişe geçti diyebiliriz. Yine geçtiğimiz ay kendi rekorunu kırmıştı. Aslında bu söylediklerim de demek oluyor ki geçtiğimiz videolarda söylemiştim. 2021 boğasından sonra bir altcoin boğası bekleniyor. XRP ekosistemi ciddi ivme kazanıyor ve bugün anlatacağımız DXRP yani XRP Layer yerel olarak oluşturulmuş yeni nesil merkeziyetsiz borsadır. Pek çok önemli sponsoru olan ve 5 milyon doların üzerinde fon toplanan, ön satış tahsisatının %80'inden fazlası satılmış olan, 8000'den fazla erken yatırımcısı olan, satışı hala devam eden ve şu an halihazırda fiyatı 0.09 dolar olan ve sabit bir şekilde listelenme fiyatı da 0.35 olacak olan bir ön satıştan bahsediyoruz aslında DXRP'nin. Ve ön satışa ayrıntılı sahip olmak için aşağıda yorumlara sabitlediğim linkten şöyle bir göz atmanı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu aslında IDO'yu özel kılan şey XRPL'deki ilk büyük altyapı projesi olması, airdrop'unda doğrusal hak kazanmayla talep edilebiliyor olması, topluluk odaklı bir ekonomiye sahip olması ve 2025'in 4. çeyreğinde de DEX lansmanı oluyor olması. Yani bir orada aslında TG talep süreci de başlıyor ve staking likidite havuzları da o zaman açılıyor diyebiliriz. Pek çok kendince avantajları olması, fee bedellerinin düşük olması, işte limit stop emirlerinin stratejilerini hassasiyetle aslında yürütebilmesini sağlaması ve ultra hızlı yerleşimlerin olması avantajlar diyebiliriz. Pek çok görüşle alakalı da haberleri buradan inceleyebiliyorsunuz. Ve açık kaynaklı aslında XRP Ledger tarafından desteklendiği için gelişmiş güvenlik seçenekleri ve şeffaf olan bir merkezi olmayan borsa olarak düşünebiliriz. İnsanların aslında sevdiği şeyler nedir? Anında yerleşimdir, düşük ücretlerin olmasıdır, işte ekstra modlar, modüller olmasıdır, daha gelişmiş seçeneklerin olması yatırımcıların daha çok hoşuna gider tabii ki. Aşağıdaki linkten bütün ayrıntıları bulabilirsiniz efendim. Böyle özel videoların devamı için de takipte kalıyoruz. En özel fikirlerini yorumlamayı da unutma. Hoşça ve sağlıcakla kal.